Herkese yeniden merhabalar. Bugün sizlerle birlikte evet mi hayır mı oynayacağız. Benim elimde e, on tane soru var. Bu on tane soruya evet ya da hayır cevapları vereceğiz. Ben bence ilk soruyla başlayayım. Havuzda çişini yaptın mı? Hayır.
Yaptım.
Tamam. Ee, peki yalan söyledim mi? Evet. Söylemeyen yoktur bence. Söylemedim mi? Doğruyu söyle.
Söyledim söyledim.
Tamam. Hiç dışarı tuvaletini yaptın mı? Yaptım. O da böyle şey e, yolculuklarda tuvaleti bulamayıp falan <laughs> dışarı yaptığım var.
Yaptım.
Kardeşim de yani yani dedesiyle yani çişini öğrenmek amaçlı bahçeye <laughs> yapıyordu yani.
Döne. Dedem şey.
E, tamam. Şimdi ha. Başkasına ait bir eşyayı izinsiz aldın mı? Evet. Benim de yani böyle anaokulda deniz kabukları vardı. Onlardan birkaç tane eve getirmiştim hani. O var sadece. Yaptığın bir şey için yapmadım dedin mi?
Oo.
Evet. Özellikle böyle yemeklerde dürtüklüyorum falan böyle. Onu ben <laughs> yapmadım diye suç atmışlığım var.
Ben de. Ben de öyle yapıyorum.
Ee, ev değişikliği ister misin? Yani taşınmak falan ister misin? Hayır. Evimden memnunum.
Hayır.
Odamdan da.
Ben.
Ee, başka birisinin çizdiği resmi beğenmeyip güzel olmuş dediniz mi? Evet. Sınıf arkadaşıma bunu özellikle çok yaparım. Beğenmeyip güzel olmuş mu diyorlar. Ben de güzel olmuş <laughs> diyorum. Sen hiç dedin mi? Dedim. Tamam. Ee, yılana peki dokunabilir misin? Hayır.
Hayır.
Bence hayır dememelisin çünkü tiyatroda bir keresinde arkadaşlar boynuna yılan dolamışlardı.
Aa, doğru. Doğru doğru.
<laughs> Yani dokunabilirsin bence. Tamam. Hiç birisinin arkasından konuştun mu? Yani dedikodusunu <laughs> yaptın mı? Evet.
Ay evet.
Yani mahalledeki arkadaşlarımın arkasında konuşmuşluğum var arkadaşlar yani.
Ben de. Ben de ay mahalledeki arkadaşlar.
Şimdi utandıracak bir tane soru ve son sorumuz. Toplumda hiç gazını çıkardım yani pırt yaptın mı? <laughs> Evet. iki üç kere kaçmışlığı var yani.
Benim arada <laughs> diye kaçıyor.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmadı, e, unutmayınız. E, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.